Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün memleketten çok samimi kardeşim geldi. Çocukluk arkadaşım. Kardeşim beraber büyüdüğümüz ailesiyle gezeceğiz. Bugün sizlere çok değişik bir şey yapacağız. İzleyin. Bursa'nın en doğusundan gezmeye başlayacağız batısına kadar. Bir gün içerisinde nerelere gidilir bunları sizlere çekeceğiz. Şimdi ilk yere gidiyoruz. Hop. Şu an Saitabat'tayız. Ailecek Saitabat Şelalesi. Özkan bir şey diyor mu? Bak bu benim bacım.
Merhabalar.
Kendisi Orta Doğu'nun en güzel matematik öğretmeni. Anne biz koşuyoruz. Şimdi koş. Tamam, el salla. Şimdi ilk durağımız Bursa'nın en doğusundan başladığımızda Kestel Saitabat Şelalesi oldu. Burası sabah geleceğim. Yalnız dikkat edin, burası serin. Gelirken üzerinize mont almayı veya hırka almayı unutmayın. Şimdi buraya geldin. Sabah birer bardak çayını içtin. Ondan sonra gezdin. Tertemiz oksijenini aldın yeşilliğin içerisinde. Böyle yarım saat, bir saat vaktini geçirdin gezdikten sonra. Sonra ikinci yere geçeceğiz. Bakalım orası neresiymiş? Hop! Evet, şu anda Cumalıkızık'tayız. İkinci adresimiz. Burada çok güzel kahvaltı yapmaya geldik. Serpme kahvaltısı var arkadaşlar. Ve UNESCO Dünya Mirası'nda olan bir yerdeyiz şu anda. Tarihi dokusu mükemmel. Burada daha önceki videolarımda görürsünüz. Bura için ayrı bir video çekmiştim. O videoda her türlü incelemeyi ve her türlü ayrıntı belli. Ama ikinci durağınız kesinlikle burası olsun. Şimdi yemek yiyeceğiz. Serpme kahvaltı yapacağız. Gelelim. Gel gel.
Şimdi arkadaşlar geldiniz, kahvaltını yapacaksınız. Size 2021 Kasım ayı fiyatlarını söylüyorum. Serpme kahvaltılar kişi başı 55 lira, tamam mı? Ama çok rahatlıkla doyuyorsun. Fazla fazla kalıyor. Gelen öğrenci arkadaşlar olsun, gezmeye başlayanlar bunları göz önüne olarak alsınlar. Geldiniz, şu anda öğlene kadar vakit geçirin. Şimdi diğer yere geçeceğiz. Bakalım diğer yer neresi olacakmış. Hop.
Özellere mi giriyorsun?
Şu anda doğudan gezmeye başladığımız 3. adresteyiz. Teleferikteyiz. Teleferikle şöyle Uludağ'a çıkıp gezip geleceğiz teleferikle. Manzaraları size çekeceğiz. Ondan sonraki 4. adresimize geçeceğiz ama teleferiği, manzaraları size şimdi çekeceğiz. Bakalım sizler beğenecek misiniz? Kardeşimle Uludağ'a çıkıyoruz. Nasıl yükseklik kanka?
Abi çok güzel.
Korkuyor musun lan biraz?
Yok vallahi hiç korkarım diye tahmin ediyorum da hiç korkmadım.
Şahane.
<laughs> Nasıl hissediyorsun?
Ben de korkmadım. Çok iyi. Renkler çok güzel. Her renk var ağaçlarda.
Aynen.
O zaman şöyle kameramızı dışarıya çıkartıp renkleri daha çok göstereyim.
Buraya gelen, Kasım ayında gelen arkadaşlar dikkat etsin. Aşağıda biletlerinizi alıyorsunuz ama aşağıda sizi uyarmıyorlar. Teleferik Uludağ'a kadar çıkmıyor. İkinci sarı alandan sonra bakım olduğu için Uludağ'a kadar çıkmıyor. Sarı alanda bırakıyorlar. Bunu göz göre göre binin. Bizi uyarmadılar. Uyarmadıkları için direkt bilet sattılar. Şimdi ben aşağı inince tabii şikayetimizi dile getireceğiz. Ne olursa olsun. Haksızlığa karşı her zaman dik durmak gerekiyor. İnsanları kandırmalarına müsaade etmeyelim. Kesinlikle. Onlar bilerek, isteyerek, yani bize söylemiş olsa mesela biz kendi arabamızla çıkıp gezerdik. Biz buraya niye geldik? Teleferiğe binerek Uludağ'a gitmeye geldik ama Uludağ'a çıkamıyoruz ne yazık ki. Yani bunları bilin. Siz de ona göre tedbirinizi alın. Kendinize iyi bakın. Buradan sonra bakın nereye gideceğiz. Şu anda Zeyniler'deyiz. Zeyniler Köyü. Buraya Bakacak Tepesi diyorlar. Şöyle Yıldırım'da. Bursa ayaklarınızın altında. <laughs> Şu anda Zeyniler'e gezdik. Gördüğünüz şimdi çarşıya geldik. Burada işte Ulu Cami, Kozahan yapacağız. Çarşıyı gezeceğiz. Hanları gezeceğiz. Pirinç hanını gezeceğiz.
Tophane yapacağız.
Tophane yapacağız. Ondan sonra güzel bir İskender'imizi yiyeceğiz. İskender yerken de atarız. Bursa'nın bana göre en güzel İskender'si. İleride İskender'in nasıl yeri var ama ben bu Çınar Izgara'yı çok seviyorum. Çok da tavsiye ediyorum. Gerçekten güzel yapıyorlar. Bundan sonra da gideceğimiz durak farklı olacak. Yalnız cumartesi bugün çok kalabalık. Aşırı kalabalık. Bakalım şu anda birazdan Kozahan'ı falan gezeceğiz. Oraları da çekeceğiz. Hadi devam edelim.
Kardeşlerim, <clears throat> bugünkü gezimizin son yeri olan İnkaya Çınar'a geldik. Şimdi bugün bayağı bir yer gezdik. Yorulduk. En son durağımız olan İnkaya Çınar'ındayız. Biraz burada çayımızı içeceğiz, bir demlik. Yemeğimizi çarşıda yedik. Kahvaltımızı Cumalıkızık'ta yaptık. Gün içerisinde gezdiğimiz yerleri gördünüz. Umarım sizler için güzel, verimli bir video olmuştur. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.